Hepinize merhaba. Size söz verdiğimiz gibi Canon fotoğraf makinesi çekilişimiz bitti. Bursa'dan neydi arkadaşımız ismi? Hemen bakalım.
Lunga Vita.
Lunga Vita isimli, kendisi Bursa'da oturuyor. Ona inşallah fotoğraf makinesini en kısa zamanda göndereceğiz. Bize mail atmış zaten. Ulaştığı zaman da kendisi bize video atacak arkadaşlar. Onu da burada kanalımıza yayınlayacağız. Şimdi arkadaşlar yine bize tanıtım için gelmiş olan zamanında şöyle GoPro 7'm var. Bununla ne kadar? Yine bir 4-5 defa çekim yapmışızdır belki. Zaten videonun sonunda çekeceğim. Öyle çiziği falan ağır bir şey yok. Bir de bunun yanında kendi orijinal gimbal'ı gelmişti arkadaşlar bize. GoPro'nun gerçekten efsane bir ikili. Zaten biliyorsunuz genelde 1080-60 FPS çekimler yapıyoruz. Kendi stabilize özelliği falan da 10 numara arkadaşlar. Bununla bisiklet, motor, üstünde hareketli çekimler, mesela biz at üstünde çekim yapmıştık filan. Efsane görüntüler çıkıyor. Umarım ihtiyaç sahibi bir arkadaşa çıkar. O da hani burada yorumlarda yazdığınız gibi belki YouTuber olabilir. Doğru mu? Belki atıyorum kendine özel videolar çeker. Belki araba videosu çekebilirsiniz. O size kalmış. Umarım yine hak edene çıkar böyle bir güzel bir kamera. Ve gimbal'ıyla gerçekten efsane çekimler yapabilirsiniz. Şimdi o zaman çekilişimizin detaylarına geçelim. Bu GoPro 7 Black ve bununla birlikte verdiğimiz GoPro'nun kendi orijinal gimbal'ı. Bunu çekilişine katılmanız için yapmanız gerekenler arkadaşlar, kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Yorum bölümüne de çekilişe katılıyorum ve Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada çekilişimiz biz normalde bir ay aralıklar içerisinde yapıyoruz arkadaşlar. Normal şartlarda 1 Aralık'ta yapmamız gerekiyor. Ancak salı gününe denk geldiği için biz çekilişimizi Allah nasip ederse 29 Kasım Pazar günü saat 14'te yapacağız yine. Bunun da bilgisini vermek istedim. Detaylara da zaten bilgilendirme bölümünde adres, tarih, saatle ilgili bütün bilgilendirmeyi yapmış bulunacağım. O zaman ne diyoruz yavrum? Şimdiden herkese İnşallah bu GoPro 7 Black ve bu GoPro'nun kendi orijinal gimbal'ı sizlerin olacak.
Bol şans.
Çok yakında. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı bol bol paylaşmayı lütfen unutmayın. Rica ediyoruz sizden. Daha güzel çekilişler yapıp daha güzel büyük bir aile olmamız için bizlerden desteğinizi asla esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Selamlar.